Bugün çekim olacak Kayhan. Hem restoran için de iyi bir tanıtım olur. Hem bakarsın yemek programı bile yaparız.
Sana bir şey söyleyeyim mi hayatım? Biz efsunluyuz gerçekten bak. Yani tam bitti dediğimiz yerde yeniden başlıyoruz. Ben paraları kırıyorum, sen ünlü oluyorsun.
Maşallah, subhanallah. Hepsi duaların sayesinde Kayhan.
Sen ne okuyorsan bu minvalde devam et bir tanem.
Senin maaşına zam mı oldu, ne oldu ki?
Ben girişimciyim ya. Öyle kuru maaşa talim eder miyim bir tanem? Benim bir şeyler yapmam lazım. Üretmek böyle bir şey. Kripto paraya yatırım yapıyorum. Bir koyuyorsun, beş alıyorsun bir tanem.
Ama faiz günah Kayhan.
Ya günah değil ya, kripto para o.
Aman diyeyim Kayhan, dikkat et. Bak bir daha Ömer borçlarımızı falan ödemez.
Canım ya. Yani durdun durdun mantıklı bir şey söyledin ha. Var ya sen benim yanımda kala kala akıllandın, seni tanıyamıyorum. Allah ağzımızın tadını bozmasın bir tanem.
Amin hayatım. Ben çıkayım mı o zaman?
Tamam çık çık. Ben de bir telefon konuşması yapacağım. Ondan sonra çıkarım tamam bir tane.
Hadi Allah'a emanet.
Sen de emanet. Ay.
Bir şeye ihtiyacınız var mı Nilay?
Yok yok, teşekkür ederiz. Alo. Alo.
Alo Nilay, müjdemi isterim.
Ay vallahi çok ihtiyacım var.
Senin bana verdiğin 3 milyon var ya, 5 milyon oldu, 5 milyon.
Ne?
Ya.
Ay ne diyorsun Kayhan abi? Ay Rabbim dualarımı ne çabuk kabul etti. Ay iyi insan olunca demek ki.
Bak oğlunun altınlarını satarken tereddüt ettin ama sana kat be kat geri döndü.
Ha, vallahi çok mutlu oldum şu an. Rabbim senden de razı olsun Kayhan abi.
Aa, ne demek, ne demek ya. <laughs> Girişimci deyince, yatırımcı deyince ben biliyorsun.
Vallahi öyleymiş.
Şimdi bak ne diyeceğim. İstersen şöyle yapalım. Şu 5 milyonu verip 10 milyon olarak geri alalım ha.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, tabii. Artık zenginsin sen Nilay. Tebrik ediyorum ya.
İyi bakalım. Rabbim tekrar senden razı olsun. Görüşürüz Kayhan abi. Artık kimseye ihtiyacım yok.